Ay! Sakin olun. Arkadaşlar hepinize ay giriş yapmayı unuttum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün P K X Aa! P K X D'nin yeni Ay şu an şu an şu an var ya. Kaç gündür bek bir dakika sayayım. Beş gündür bekliyoruz yani. Ayıp değil mi admin? Tamam biliyorum sorun. Ay ses. Tövbe estağfurullah. O sese bak. <laughs> Allah. Ay, aman keşke günce yılbaşı güncellemesi bitmeseydi. En sevdiğim güncellemeler ya. <gasps> Vaha. Vaha doğru vaha. Leyla yok şu an. Leyla girecek ama ben... Ay. Ananı... Ben bunun ne olduğunu anlayamamıştım. Bu ne Allah rızası için? Gözden geçirme. Hazır mısın? Bu yıl P K X'e girdiniz. iki bin yirmi. Lan? bin iki yüz yirmi ne diyorsun lan? Toplamda ya hiçbir şey anlamıyorum. Yemin ederim hiç açığa vurmak ne ya? Yeni emoji. Oo çok tatlı. Lan lan istemiyorum bir şey, istemiyorum. Bir dakika. Hayır. Bir dakika. Heh. Neyse. Arkadaşlar yarışma yapmışlar böyle pet yarışması. Bu pet seçin. Ay çok tatlı ya. Bir dakika. Havuz çok şükür gelmiş yani. Sürpriz kutu var ama hiç uğraş. Ne diyorlar Ladies Michael? Aman neyse. Ay! E, sürpriz kutuları ben almış mıydım? Aldım. Kaç lira bunlar? E ben. Ya ama ya. Yapma ya. Allah'ım. Süper süper. Tamam. Allah'tan gerçek paralı değil. Yoksa yani. Dikoriler. Ay çok güzel. Çöl rüyalı. He tamam. <clears throat> Ay. Mısır paketi. Ne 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 Ay bu ev. E, bak eski şeyler gelmiş ha. <laughs> Allah'ım bu ne ya? Allah'ım bu ne? Bu ne ya? Bunu alayım mı bir tane alayım bir yere? Yani. Ay arkadaşlar. üç dakika oldu daha. Bu niye için gelmiş ya? Of. Allah'ım. Ya bu oyunu yüklediğimde yapt en büyük yaptığım en büyük hata şu üstü almaktı ya. Hiçbir özelliği yok şu üstün. Ay annem kızartma mı yaptı? Çok güzel kokuyor lan. Ben şeye bakabilir miyim burada? Ha, tamam. Lan bu ne? Ah! Şşt! Bir dakika. Ama şey yirmi bin lira da ay şu an ağlayacağım ya. Bir dakika arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar siz benim bu, bu anımı bilmiyorsunuz. Almak da çok istiyorum. Alayım mı ya? Ama alacağım alacağım merak etmeyin. Of ya. Allah belanızı versin ya. <laughs> Ay. <laughs> Lütfen ağlamayın. Yok ya. Ay şey gitmiş. Lea arabası mı ne? Ay. <laughs> Daha almadınız mı siz şu şık cildi? Ya çok şanslı. X P X P X X Plus. <laughs> Neyse ya. Admin yok ortada arkadaşlar. Ay çok tatlı ya. Su aygırı. Su aygırı mı ne işte ne hemen. Bu mağazada yoktu. Geldi mi ki? Ay yeni ev bu mu sen sizce arkadaşlar? Yeni değil ki bu. Bu ne? Oo, alayım mı bir tane? Aa hediye. Ne ki bu? E bu ne ya? Allah rızası için. Bir dakika, sürpriz kutuda ne var? Çarkayla değişmemiş. Lütfen. İnşallah yarın sürpriz kutuyu aldığımda erkeğin kafasındaki şey çıkar işte. Uf, Şunu da bir şey yapayım. Bu ne ya? yüz yirmi. Aa, iki tane veriyor. <laughs> Okul yine değişmemiş yani. Bak bu yukarıdaydı, buraya gelmiş. Ayda hala o maymun var mı acaba? Aa, o ne? Bir şey var.
Neredeydin? Abi izlesin.
Hmm, file bak.
Kartın altına her boyunca evet çok.
Of, fil çok güzel. Bak biliyordum sürpriz kutu burada olacağını. Aa, sürpriz kutudan çıkan mı şey? Aa. Ee? Aha, bir tane daha hediye buldum. Bir de admin hani böyle zırh giyiyordu ya. Glitch'in şeyine benziyordu. Acaba nerede şu an? Evet, burası da böyle olmuş. Lan sen ne ara o evi aldın ya da yok, önceden mi vardı sende? Ha, admin burada ama. Ne? Admin senin var ya. Admin'i yemin ederim. Ay. Allah belanı versin admin. Allah belanı versin admin. Ay, ruh, ruh var. Ruh. Merhaba, benim yedi gün üst üste bursam evde dostluk sözü ve hatta belki biraz sihirli su. Her yeni günde güçlenmeden bir parça daha geri kazanıyorum böyle. İşte bugün ödülü hepsini aynı yerde harcama. Ne diyorsun? Aa, ödül verecek. Ay Allah. Lambanın cini. Admin yemin ederim seni hiç okumayacağım. Hep gülüyor bir de hoş geldin. Ne sıcak. Tek isteğim gölde ve serin bir suydu. Ama bu havada ancak bir serap olur. E kışta da keşke sıcak olsaydı. Heh, tamam. Neyim de üzülmüyor. Yani pek de öyle değil. Aman tanrım ne sıcak. Eyvah, sizi görmedim. Gör, görmedim. P K S hoş geldin. Ay yine.
<clears throat> Buraya gel. Buralarda hiç lamba gördüm. Git git. Git git. Üstüne basmak istiyorum gerçekten. Şu an elimde olsaydım ya. Var ya. <laughs> Robota. Robot ne? E başka neye bakayım ki ben şimdi? Sky yok, Sky. Sky. Uçakla mı gezsem acaba? Allah'ım. Lan? He, bu şey değil mi? Evet. E ne yapayım ki şimdi? Ben bir şeye bakacaktım. E, oyun oynayayım mı? Şunun içine bakayım. Evet. Bunun içine hiç bakmamıştım ben ya. Ay bu ne lan? Ay dayı. Tamam, şuraya girelim. Üste çıkmıyor, alta giriyor. Vay, oğlum bu ne lan? Labirent. Sen burayı burayı gizli şey mi yapacaksın? Aa. <laughs> Vallahi çok güzelmiş. Evet, evet. Şimdi ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Ay bu ne? Cadılar Bayramı'nda mıyız? Of ya, hevesim kaçtı. Daha ilk günden hevesim kaçtı bunun. Şey. Hı. Ay bu böyle bir yer mi? O zaman ben gidiyorum. Böyle bir şey toplayacaksın, getireceksin. Sonra en sonunda ya canavar ya da ben kazanacağım. Of. Tamam, ben o oyunu biliyorum ya. Of, bir de çok üzüldüm. Ben daha yılbaşında eksiklerimi tamamlayacaktım. Of ya, para birik, elmas biriktireceğim ya. Ama en güzel tarafı nerede nerede? Nerede lan? <clears throat> Ya nerede? Hı. Ya ben şimdi alacağım. Ay aldım. Çok güzel. Of çok güzel. Buraya daha yeni şeyler gelmemiş. Hep aynı. E burada da güzel şeyler yok. Bunun bir tane ayıcığı yok muydu ya? Aman burada ne yapıyorum ki ben şu an? Uzay gitmiş. Uzay. Uzay. Tamam. Bu elli şey elması değil mi? Bir dakika. Ay tavşan burada. Bu tavşan her güncelleme. Ay canım benim. Bu sefer mutlu. Ay evini almış bakın. Ağaç evi. Ay ay ay. İçim bak senin için içiyorum ha. Galiba bakacağım daha bir yer kalmadı. Yüzdüm bari burada. <laughs> Arkadaşlar gün batımı. Aha gemi geliyor. Gemiye ben gidiyorum arkadaşlar. Gemiye gidiyorum. Ay ay. Of. Evet arkadaşlar gün, e, güncellemede bakacağım artık bir yer kalmadı. Görüşürüz arkadaşlar.